Evet Şeyda, geçen ay sanırım sana bir genital estetik işlem yaptık.
Evet.
Labioplasti, küçük dudaklardaki estetik işlem.
Evet hocam.
Nasıl geçti sürecin?
Yani ilk başlarda ilk iki gün biraz ağrı hissi oldu tabii ki de ama, eee, ondan sonraki süreçte hiçbir şekilde ağrı, acı hissetmedim.
Hı hı. Hı hı.
Çok güzel geçti, rahat geçti. Bir hafta sonra zaten işime gitmeye başladım.
Hı hı. Tamam.
Hiçbir sıkıntı olmadı yani, çok da güzeldi.
O ilk iki gün söylediklerimizi uyguladın.
Ki evet, kesinlikle buz uygulaması yaptım. Bol bol buz uygulaması yaptım ben.
Hı, aferin.
İlaçlarımı kullandım, hiçbir sıkıntı olmadı.
Ondan sonra üçüncü gün normal yaşantıya devam.
Aynen öyle, devam ettim. Hiçbir sıkıntı olmadı.
Peki nasılsın? Rahat mısın?
Evet, eski hâlimi gördüğünüz zaman aynen öyle.
Göre biraz önce gördük. <laughs> O ben değilim.
<chuckles> Kesinlikle.
<laughs>
Eski hâlime göre gayet güzel ve mükemmel.
Rahatız.
Çok rahatım. Eee, iyi ki doğmuşum. Bu kadar beklediğim hataymış.
Değil mi?
Evet.
Peki sürece nasıl karar verdin?
Şimdi şöyle, ben uzun zamandır, eee, doktor arayışındaydım açıkçası.
Hı hı.
Fakat, hani, kendime göre bir bulamıyordum, korkuyordum, çekiniyordum.
Hı hı.
Acaba, hani, eee, ağrı olur mu, çok acı hisseder miyim? Sonra internetten sizi buldum Instagram'dan.
Hı hı.
Dedim ki, hani, eee, bir gideyim.
Hı hı.
Eee, yüz ifadenizi gördükten sonra daha böyle, hani, güven hissi verdiniz.
Hı hı.
Geldik, konuştuk.
Hı hı.
Olur dedik. Oldu çok şükür. İyi ki de yapmışım, geç kalmışım.
Değil mi?
Eee, daha erken yapsaymışım daha iyi olurmuş.
Değil mi? Olsun. Çok teşekkür ederim bu röportajı verdiğin için de Şeydacığım.
Evet. Ben teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol bir tanem.
Sağ olun hocam.
Teşekkürler.